Evet, pek ikircikli, çok derinlikli ve her zaman çatışmalı Onedio Yazio grubunun bir video çekiminde daha birlikteyiz. Çok enteresan bazı konu başlıklarını açmaya çalışacağız sizin için. Biraz bıçkın olacak. İlk önce Çağla ile başlayacağım o yüzden. Çağla, şimdi günümüz kadın sosyolojisine bakıldığında kadının özgürlüğünü özellikle şehirli kadının yeni yeni bulmaya başladığı, kadınların bir talebinin olduğunu anladığımız, her ne kadar biz erkek dilinde kadınlara dair pek çok şey atfetsek bile kadının hem cinsel kimliğiyle birlikte hem talepleriyle hem iş hayatındaki yeriyle birlikte kendisini yeni bulduğu dönemleri yaşıyoruz gibi geliyor. Kadınlar ne istiyor? Çok genel bir soru ama oradan açarız.
Şimdi şöyle, aslında yeni düzenle beraber kadının ve erkeğin toplumdaki yerinin biraz da nasıl değiştiğine bakalım. İlk insanlığın tarihine baktığımız zaman erkeğin avcı olduğu ve bu şekilde soyunu da devam ettirdiği, gücünü de ispatladığını, bu şekilde de eşini, soyunu kiminle devam ettirebileceğini de seçtiği uzun bir dönemde efendim.
Hala avcı mı erkek? Erkek hala avcı mı?
İşte onu anlatacağım. Varsa lütfen <laughs> bana bir <laughs> işaret falan.
Avlayıp yemeyen falan diye.
Şu anda iş gerçekten de benim de çok fazlasıyla gözlemlediğim erkeğin seçildiği, kadının seçtiği bir dönemde yaşıyoruz. Yani bir kızı 100 kişi isterken bir kişinin aldığı, yani dişinin seçildiğinden şimdi bir erkeğin peşinden 100 kızın gittiği ve tabii iş birazcık da rekabete de tetikleyen bir şey. Yani bu 100 tane kadının mücadelesi, tabii ki bunlar çok daha düşük rakamlar da olabilir, sade örnekleme yapıyorum ama işte stratejik planlamasının çok iyi olduğunu, karşısındaki insana duygularını çok doğru şekilde aktardığı. Benim bir sözüm var, bilmiyorum şimdi kadınlar beni biraz topa tutacaklar ama ben kadınların çok yüzeysel hissettiklerini, duygu anlamında ama derin anlattıklarını, erkeklerin çok daha derin ve içeride yaşadıklarını ama bunu çok daha yüzeysel paylaştıklarını ve biz ne yazık ki anlatılana inanıyoruz. O yüzden baktığınızda kadınların sanki daha fazla sevdiğini, daha fazla aşık olduğunu, işte yuvayı kuran, neticesinde çocuğu da dünyaya getiren ve besleyen olarak baktığımızda kadının istediği tek şey var. Kadın hayatına alacağı adamın tamamen hayatını ele geçirmek. Duygu noktası nerede diye baktığın noktada da kadın gerçekte hormonlarımız yönettiği için bizim duygularımızın iniş ve çıkışları var. Yetiştirilme tarzımızdan da biz aşık olunabilecek bir kadın olarak yetiştirilmedik. Aşkın ne olduğunu dahi tam olarak bilmiyoruz ama hayatımızı devam ettirebileceğimiz, sığınabileceğimiz bir liman, maddi manevi arkamızda durabilecek bir kişinin arayışı içerisindeyiz. Bizim önceliklerimiz bu iken karşımızdaki kişiyle ilk masaya oturduğumuzda daha bismillah kahve içiyoruz, evlilik hayalleri kuruyoruz. Adamın niyeti farklı. O benimle cinsellik hayali kuruyor ki o da o şekilde sürünü devam ettirecek. Ben de kendi hayatımı garanti altına alabilmek adına da Onun nasıl hayatını ele geçirebilirimin hayalleri, planları ve stratejileri.
Kadın cinsellik hayali kurmuyor mu ya? <laughs> Kendi başına kurmuyor mu?
Ya
<laughs>
şöyle, tabii ki olmazsa olmazı ama şöyle kullanıyor onu da bence. Onu bir silah olarak kullanan kadınları çok fazlasıyla gördüm. Gerçekten de cinselliğin ne olduğunu bilmeyen, kendi bedenini, kendini tanımayan çok fazla kadın var. Ve erkeği mutlu etmenin bir görev olarak gören kadınlar var, istisnalar ama şu anda her şey kadının seçtiği o. Niye kadına özgürlük hakları tanındı? Belki biz özgürlüğü farklı algıladık. Ben hala DNA'larına fazlasıyla bağlı kalmış ve seçilmeyi bekleyen gibi. Sen bana bu konuda kızıyorsun ama hakikaten de öyleyim. Yani alfa erkeği gözünden tanırım. Yazımda da yazdım eğer kaldıysa. Çünkü bir ya şey çünkü ya.
Kaldıysa dedi yalnız ya. Beklenti kaldıysa falan.
<laughs> Ama şöyle ya, ben bir erkeğe baktığımda karakteri, kişiliği, duruşu, etrafıyla kurduğu ilişkileri, ailesiyle kurduğu ilişkileri, bunları anlat.
Şimdi hepimizin aklından o geçiyor.
Acaba ben neyim değil mi böyle?
Acaba ne kuruyorum falan.
<laughs> Aile ilişkilerim nasıl şu an?
<laughs> Aile
Ya bir kere benimle oyun arkadaşı olabilecek misin? Benimle suç ortağı olabilecek misin? Bunlara yatkın mısın? Beraber eğlenebilecek miyiz? Ben sürdürülebilir...
Suç ortağı derken?
Onlar çok enteresan şeyler, onları da anlatacağım.
O zaman ikinci bölümde açalım onları.
Suç ortağını da anlatacağım.
Suç ortağı başlığıyla, evet.
Peki, evet. O yüzden şimdi kadının gerçekten istediği şey gücü elde edebilmek. Daha önce erkeğin sahip olduğu...
Magazin figürleri onu mu yapıyor bu arada?
Tabii ki yapıyor. Çok da güzel.
Hani şu an böyle eskinin resimli romanları gibi falan izliyoruz ya.
Evet.
İşte hani o, evet birileri, bir sürü birileri.
Birileri.
İsim verebiliriz, sorun değil ama birileri.
Biz ya var şu anda mesela bir Şeyma gerçeği var. Onun da güzel bir sözü var. Beni sevmeyenler buraya getirdi ve aslında beni sevmeyenlere teşekkür ediyorum. Takip etmiyorlar ama bir şekilde hayatlarını merak ediyorlar.
Çok iyiymiş ya.
Niye?
Çok doğru.
Çünkü çok kolay bir hayat yaşadığı gözüküyor. Ama bugün hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Onun geçtiği yollardan geçmeye gönüllü iseniz onun gibi belki de bir hayat yaşayabiliriz. Bize verilen sadece bir karenin içerisinde anlatmak istediği ve vermek istediği bir mesaj doğrultusunda hayatını algılıyoruz. Arka dünyasını bilmiyoruz, sonrasını ne getireceğini bilmiyoruz. Ama kadınların hepsi bugün iş dünyasına da baktığınızda, ben bir taraftan da prodüktörlük yapıyorum, en fazla kadınlarla mücadele içerisindeyim. Mücadele konum benim iş bazında değil. Tamamen kişilik ve karakter olarak çatışmalar başlıyoruz. Niye sadece ben var olmak istiyorum diye bir mücadeleleri var. Birbirimize destek amaçlı değil. Şimdi bu kadını sevmiyorsun, evet, ama fazlasıyla onun hayatını ön plana çıkartıyorsun. Bugün basın da böyle. Türk basınında neler yaptı ama hala bir yerlere getiriliyor. Çünkü arkada herkese hizmet eden bir sektörün ve sistemin bence yansıması. Öyle bakıyorum.
Bir tespitte bulunacağım orada. Gayet güzel yaklaşımlar bu arada. Bilmiyorum böyle terminoloji oluşturulabilir mi ama sadece magazin figürleri açısından değil, kültürde, sanatta, sporda, televizyonculukta, sinemada ona Aikido enerjisi diyelim. Aslında nedir Aikido'daki temel mantık? Karşısındaki insanın mukavemetini kullanmak, gücünü kullanmak, dinamini kullanmaktır. Onun enerjisini kullanmak ya. Aslında değil mi? Çok fazla bu tip insan etrafımızda var. Düşünün spor figürlerini, televizyon yorumcularını, eski hakemleri falan. Tamamen karşısındaki insanın ona dair nefretini, öfkesini, negatif enerjisini kullanarak aslında markalaşma anlamında yükseliyor.
Tabii nefret çok ciddi bir duygudur. Çok önemli, kuvvetli bir duygudur.
Evet, ama seninkini kullanıyor, benimkini kullanıyor. Bakıyorsun adamdan gerçekten nefret ediyorsun. Yani belagatinden nefret ediyorsun, nobranlığından, vandallığından, kabalığından ama reklamcıların bir sözü vardır, be bold, yani altı çizili olmak. Ancak böyle insanlar altı çizili olabiliyor. Yoksa verdiğin Şeyma Hanım örneğindeki o bilmiyor mu neyin tepki yaratacağını, neyin reaksiyon yaratacağını? Gayet bilerek bütün o kompozisyon fotoğraflar, altına yazılanlar, çizilenler falan. Çünkü Aikido enerjisi. Diğer türlü bakın bir iddiam var. Bütün bu alanlarda dümdüz, doğruyu yapan, derinlikli, hadi rasyonel standartlarda, Avrupa'yı standartlarda diyelim, kim olursa olsun akademisyeni, yazarı, aklınıza ne geliyorsa, bu tür insanlar bizim ilgimizi çok çekmiyor. Yani Türk toplumunda çok karşılığı yok. Mutlaka asimetrik olacaksın. Tabiri caizse freak of nature, yani biraz doğasından ucube karakterler çok fazla ilgi çekiyor. Her alanda bu arada baktığınızda. Bunun temel sebebi bu. O yüzden güzel bir yere açtım. Ben de onu bir terminolojiye bağlayayım dedim. Mükemmel ilişki var mı?
Mükemmel ilişki var mı? Mükemmel insan var mı?
Mükemmel insandan mı mükemmel ilişki çıkar?
Mükemmelin tanımı ne?
Mükemmel gibi böyle devam edermişiz.
Terapide ilk sorduğum soru.
Şöyle düşünüyorum ben. Bu yazımı yazarken de aslında biraz da bundan da esinlendim. Şimdi biz her şeyi değiştirmek için aslında yola çıkıyoruz. İşte hayatımıza aldığımız insanla ilk başta işte ilk 3 aylık bir tamamen tutkunun ve cinsel çekimden dolayı onun çok bir özelliklerine çok odaklanamıyoruz. Sonraki aşamalarda o işte 6-9 aylık süreçlerde artık bir şeyleri fark etmeye başlıyoruz. Ve bize ters gelen, farklı gelen, bazen bizi yetersiz hissettiren, çünkü bazen onun çok yukarıda olması ne yazık ki karşınızdaki kişiyi yetersiz hissettirebiliyor. Değiştirme arzusu içerisinde belli manipülasyonlar yapmaya başlıyoruz. Ben çok basit bir örnek göstereceğim. Bugün hepimiz evcil hayvanlar bakıyoruz değil mi? İşte kuşu, kedisi, köpeği. Evimize bir kedi aldığımız an biz önce bir kedinin ne olduğunu biliyoruzdur. En azından araştırıyoruz, duyuyoruz ve görüyoruz. Şimdi bu kediye ne yapacağımızı biliyoruz. Nasıl davranacağımızı biliyoruz. Bize nasıl tepkiler vereceğini biliyoruz. Köpek için de aynı şekilde ve diğer hayvanlar için de. Şimdi biz bunları bu şekilde kabul ederken en basit örneğinden ve bunlar için belli fedakarlıklar yapıyoruz. Zaman ayırıyoruz. İhtiyaçlarını gideriyoruz. Hayatımıza şimdi kediyi alıp da ben köpek yapmak istiyorum diyen hiç biri oldu mu etrafınızda? Ya da ben ona at olmasını istiyorum. Bana ne? O kedi kaplan olsun falan diyen herhalde yok değil mi? Hani dersin ki ya deli misin? Peki evet yani evet
Gerçi o süslemelerle garip şeylere dönüştürenler. <laughs> Değil mi?
Bir
belli
Aklıma geldi değil mi?
düşünülmemiş değildir bak, bir düşünülmemiş değil yani.
bir şeyler var ama minimalist bir şey.
Şey gibi, Selim bir şey deniyor.
Gibi. O bile bize çok ütopik geliyor değil mi? Peki hayatımıza aldığımız insanları niçin değiştirmek için bu kadar çok uğraşıyoruz? Peki sen o insandan memnun değilsin. Belli ki seninle uyumlu da değil, onu da değiştiremiyoruz. Vazgeçemiyoruz. Kendimizi tanımıyoruz ki. Yani ben şimdi kendimi tanımadığım durumda karşımdakinin hangi özelliklerini tanıyabilirim ki? Hep şuna inanıyorum ben. Evrenden bir enerji alıyoruz. Bu net. Bu bir dikey enerji. Ve bu bir yatay enerjiyle kesilen bir enerji bu. Çok etrafla beklentiler içerisine girdiğimiz an, işte etrafın bizim için ne dediği çok daha önemli hallere geldiği an itibariyle bu dikey enerji yatay bir enerjiyle kesilmeye başlıyor. İki tane çift birbirlerini gördükleri anda bu evrenden aldıkları enerji bir şekilde birbirlerinden geçip tekrar evrene ulaşıyor bir süre. Sonra bir tanesi bunu kapatıyor. Biliyor çünkü. Diyor ki tamam, evet bazen aşk dahi bir başkasında değer arayışımız. O kişi bizi uyuşturucu satıcısıyla uyuşturucu bağımlısı noktasına getirdiğinde, işte narsist kişilikler, bugün o anlattığın o modellerin içerisinde dahi ben hep şunu soruyorum bana da gelen danışanıma, nerede gözün kapandı? Menfaatlerimizle başlıyoruz ilk başta. İlk başta her şey çok güzel, ben seni olduğun gibi de kabul ediyorum, işte her şeyine de kabulüm. Bir süre sonra ne oluyor ise burada dengeler değişmeye başlıyor. Mükemmel bir ilişki, bence mükemmel ilişkiyi aramamak gerekiyor. Kaliteli zaman, oyun arkadaşı, suç ortağı. Ben bunları hep söylüyorum, sonra açıklayacağım bunları.
Suç ortağını açıklar mısın?
O suçlara gelecektik, evet.
Evet, tam yeri zamanı gelecek. Nedir suç ortağı?
Yemin ediyorum sonra ülkeyi terk etmeyeyim ben.
Evet.
Şöyle düşünüyorum. Şimdi çiftlerden bir tanesi bir suç işleyecek.
Kanalı kapatmayacağız ama yine de evet, yine ne söyleyeceğine dikkat et yani.
Kapatabiliriz vallahi, bak söyleyeyim sana.
Evet.
Yani evet, yazacağım kitapta da bunu bayağı anlatacağım. Bir tanesi suç işleyecek. Yapacak yani bunu.
Ne tür bir suç?
Bilmiyorum işte herhangi bir suçu ne olabilirse bu. Biri yapacak gibi.
La Casa de Papel gibi. Orada da var çok fazla
Ama eğer
Başka bir şey
içerisinde suç.
aynen.
kastediyor gibi geldi bana. Evet.
Peki sen bunu beraber yaparsan ne olur?
<laughs> Nasıl yani?
Suç olmaz. Ben onu diyorum, suç ortaklığın o biri bir
İki kişi ayrı ayrı mı?
İkimiz bir arada.
arada güzel ve keyifli zaman.
Yani birisi ayrı ayrı suç işleyip birisi ayrı ayrı suç işleyip.
Hayır hayır öyle değil. Hayır, o ayrı ayrı suçlar noktasında değil.
Suçun tanımında burada
Yani suçun...
Sonra artık aklına ne geliyorsa.
şeyi. Suç suçsuzluğa doğru gidiyor
O yüzden
Ya ben...
orada.
metaforik konuşuyorum.
Bir tek ütopik olabilir bunlar ama 300 bin yıl öncesi de böyleydi zaten insanlık. İnsanoğlu tek eşli bir varlık değil. Kadın eşittir ahlak. Ahlak dediğimiz durumlarda da köşeleri böyle net anlamda sınırlar çiziliyor. Çünkü anne olacak, çocuk dünyaya geçirecek. Kadını zaten o kadar fazla anlam yüklüyoruz ki kadın, kadın olmanın dışında her şey olmak zorunda bir kere her şeyden önce. Şimdi bir ilişkinin içerisinde bir dönem sonra artık erkek keşfetmek üzerine, ya kıtaları bile bu yüzden erkekler keşfediyorlar. Yeni bir arayış içerisinde, yeni bir şeyleri keşfetmek zorunda. O noktada Beraber keşfedin. Ben mesela şunu yaptım. Yani yaptım.
<laughs> Korkuyorum şu an. Ne söyleyeceksin? Hep birlikte korkuyoruz şu an.
Ben bakıyorum da kızı
Kolluk kuvvetleri
Sen ne yaptın?
kesiyor. Gerçekten yurt dışında barda kızı kesiyor. Ben dedim ki ben tanışıyorum onunla. Nasıl? Ben gittim. Kız da çok da güzel. Biz üçümüz çok da güzel zaman geçirdik. Hakikaten de sohbet, muhabbet ve orada kaldı.
Kes.
Çünkü artık o suç değil. Hayır, artık o yasak değil. Ben onu demek istiyorum. Ama sen bir şeye sürekli, sen her an gideceksin, sen işte biriyle mesajlaşıyorsun. Sen dediğin an aklında olmayanı bile sokabiliyorsun. Çünkü sen o insanı sürekli manipüle ediyorsun. Her an bir şey yapabilirsin. Burada kişinin özgüveni çok önemli. Karşısındaki insanı kendini iyi tanıması, işte kendi gerçekliğini yaratması noktası burada devreye giriyor. Kendi hayatın olması gerekiyor. Evli de olsan, ilişkinde olsa. Bu noktada eğer bunu yapabiliyor isen oyun arkadaşı, ben keyifli ve güzel zaman geçirebileceğim insanı hayatıma alabilirim. Ve sonuç odaklı değilim. Bu adam benimle evlenir mi? Evlendi mi ne olacak? Ben sürdürülebilir bir ilişkinin peşindeyim. Ben hayatım boyunca oyun arkadaşım olsun o kişi. O noktada olursa keyifli ve güzel bir şey var. Evlilik. Daha oturur oturmaz benimle evliliği bana anlat diyorum arkadaşıma. Evlenince ne olacak? Gelinliği giydin, çok güzel de düğün yaptın. Çocuk. Sonra sıkılanlar var, görüyorum. Ben diyor ne yapacağım? Dedim sen bunu istiyordun. Sonuçtu çünkü ilişkiye başlar başlamaz. Sürdürülebilir ilişkiler. Ben burada kadınlara söylüyorum. Kadınlar bu algıdan çıktığında o seçme hakkımız var ya, o da elimize geçecek. Niye? Çünkü biz o zaman bir şeylerin doğru ya da yanlışını da karakterine göre, kişiliğine göre, beraber kaliteli zaman geçirmene göre, ona göre değerlendirdiğin an doğru insanlarla meç olacağız. Milyarlarca insan var, bunu yapan insanlar da var. Ruh eşine de çok inanıyorum. Mükemmel ilişki yok ama kaliteli, güzel zaman geçirebileceğin hem oyun arkadaşın hem suç ortağın olabilecek olan insanları hayatına alıp hayattan geçiyoruz. Ben soruyorum, geçmeye mi geldin, kalmaya mı?
Ben buldum. Ben buldum. Bekle bekle ben buldum. Abi bu ülke çok ikircikli bir ülke, <laughs> tamam mı? Yani uçlarda yaşıyoruz, çatışma. İşte bir tarafta Bade var, bir tarafta. Ya daha dün saat kaçtaydı? Öğleden sonra akşam açıklandı değil mi? 8'de falan 24'ten sonra müzik dinleyemeyeceğimiz açıklandı mesela bu ülkede.
Beraber müzik dinleyelim, suç işleyelim.
Heh, işte onu söyleyecektim. Acaba bakın arkadaşlar, evet, şu
Rahatsız ederiz birilerini aman.
Tabii.
son 5 dakikayı dinleyenler lütfen şu kafayla dinlesin. Çağla Hanım'ın söz ettiği tamamen hadi bu kadar da abartmayın, 24'ten sonra hep birlikte müzik dinleyelim'i kastediyordu yani.
Evet.
Evet, değil mi? Tam olarak bunu kastediyordun sen de.
Tabii canım.
Kulaklıkla dinleyelim de kimse rahatsız olmasın
Tamamen o. Beraber
Biz de sen o
bence.
dans edelim.
<laughs>
neredeydi bar?
Yurt dışında.
İtalya mıydı? Yurt dışında bir yerde.
Evet.
Sen zaten gidip orada şey dedin yani Çal çalgıcı 24'ten sonra <laughs> birlikte çalınmak.
Mykonos. Hayır, işini kolaylaştırdım ya.
Onu kastetmiş.
Ben de arkadaş oldum kızla yani. Hala da görüşürüm yani.
Kız söylüyor muydu?
Kız dans ediyordu. Ben de dans ediyordum. Öyle yakaladık birbirimizi.
Arkadaşlar, yarı tecrübeli bir moderatör olarak bundan sonra ikinize bir soru sormayacağım. Burada ilginç bir kaynak var. İzninizle soruları buradan devam edeyim.
Aynı konudan hep beraber gideriz bence.
Aynı konudan hep devam edelim.
Hiç sorun yok yani.
Ve şey demiştik. Barış şimdi müzik derken, ha zehirli ilişki ne demek? <laughs>
Zehirli ilişki, dediğim gibi.
Ben sıkıcı kısmıyım. Ben bu masanın sıkıcı kısmıyım şu anda. O kesin yani.
Şimdi iyi moderatör sözü bağlayarak verir. Güçlü erkek seksi erkek midir? Ve nasıl seksi olunur? Kadınlar için de soruyorum.
Güçlü erkek seksi erkek midir? Aslında evet. Niye? Güçlü erkek seksi erkektir. Tabii gücü nasıl tanımladığımız da çok önemli. Bugün bir bakıyoruz mesela adamın işte atıyorum işte kel diyelim. <laughs> Veya işte daha birazcık daha minyon ama finans olarak çok güçlü. Ona biz diyoruz ki bir karizması var. Ve karizması olduğu için de bize daha çekici geliyor. Ama arkasında aslında finansal gücü.
Bunu birini düşünerek mi söylüyorum? Bir düşündün orada çünkü kel, minyon.
Bu arada şöyle bir açıklama da yapacağım. Kel olan erkekler neden daha seksi diye ben bir araştırma.
Öyle miymişiz?
Tabii şöyle, çünkü diyon testosteron denen bir test hormonu var ve o hormon çok ciddi anlamda saç kıl köklerinde olduğu için evet ve o orada bir de tabii ki hani ben bir sapsoseksüel bir kadınım.
Bu çok güzel bir şey. <laughs> Testosteron reseptörlerine tabii yapışıyor, onu biliyorum.
Yani ben önce zekaya bakıyorum. Zekanın olduğu yer orası. O yüzden mesela beni o da çeker baktığın zaman.
Barış'a dönüp konuşuyorsun. Ben biliyorum.
Gibi hani şöyle
Barış, senin için ilginç bir program olmaya başladı şu an.
Kendimle mutluyum ama benim seçeneğim değil de ama
<laughs> örneklemeler gösterdiğimizde güç daha öncesinden çok daha farklıydı. Şimdi güç dengeleri değişti. Seksi olmak, seksapalitesinin yüksek olması, tabii erkeklerde bu gerçekten de güçle çok örtüşen bir şey. Gerek finans, gerek işte vücutsal, hani ona çok bakılmıyor artık da daha fazla ekonomik güce, hayatında ne...
Niye bakılmıyor ya? Biskolata Kıvanç Tatlıtuğ falan yani.
Ama onların ilgisi kadın da değil. Başka bir yer orası. Yani
Ya geçen gün
bizi onlara inandırıyorlar.
onlar
Yani
Kıvanç Tatlıtuğ'un bir fotoğrafını gördüm. Gömlek bar aşağı kadar açık. Burada 8 tane kolye bilmem ne.
kolyeler falan. Evet, evet, evet.
Başka biri taksa giyse bir şey diyeceğiz. Aa Kıvanç Tatlıtuğ deyip çekiliyorsun işte.
Tabii ki bir algı var zaten. Hani bugün
Hı.
İkon, o da ikon ya.
Kıvanç dediğimiz zaman, bugün işte Kenan dediğimiz zaman bunların hepsi üzerinde bir yakışıklı Türk erkeği, yani sarışın olmasına rağmen bunu kırmış bir kişi.
O ne demek ya sarışın olmasına rağmen.
Ama Türk erkeğine baktığında Kadir İnanır'la ölçülen bir şeydi.
Tamam da Sen de mi o fikirdesin?
Ama sarışın
Sarışın seksi olmaz diye. Sarışın olmasına rağmen dile bak.
şu coğrafyamızdan kaynaklanan bir şey. Şimdi ben açıkçası daha Türk erkeği, Türk kadını dediğimizde de sarışınla örtüşmüyor.
O da sonradan oldu yani böyle, değil mi? Türklük şeyi.
Ama Burcu Esmersoy gerçeği var. Güzel ve seksi bir kadın olaraktan.
Bizde çok sarışın ama yapma. Türkiye çok kozmopolitik ya.
Erkek olaraktan baktığında ya evet ama onu bir coğrafyanla özdeştirdiğin noktada daha kara kaşlı ve daha kara gözlü kişilere doğru çekiliyoruz.
Erkek, kadın, sarışın çok dünya kadar bölgede var.
Erkekte ya da kadında istatistiklere göre. Bu sarışını yok sayıyoruz ve beğenmiyoruz anlamında değil. Ama bir şeyi böyle özdeştirdiğimiz an kendi coğrafyamızda bu.
Benim felsefem o değil. Ben şey diyorum valla. Çirkin kadın yoktur. Varsa da dünya hayret bacımızdır.
Diyorsun yani.
<laughs> Felsefemiz açık yani orada. <laughs>
Seksi olmak da bence şey, bugün su şişesinin bile şekli kadın vücudu formunda. Çünkü neden? En ilkel dürtümüz üremek.
Korktuğum şey bu. Damacanaya.
Damacanaya bak.
Haydi.
Ya
Yine oradayız, yine oradayız.
ama şimdi ben yani
Hadi be.
Allah'ım yarabbim, hadi be bu açılmayacak diye düşünüyorum.
en ilkel dürtümüz olan üremek. Bunu tetikleyen her şey bize seksi geliyor. Bu sizde işte çocuklukta ilk bağ kurduğunuz anneniz, babanız, ilk başta biz sonrasında karşı cinsle kurduğumuz ilişkileri dahi anne ve baba modellerimize göre seçiyoruz. Yani her şeyin en alt temeline baktığında, seksi olmak kavramı dediğinde alıcısı olan bir şey. Bu da senin ilkel dürtün olan üremeni tetiklemesi lazım. Bugün kokular, bugün dinlediğin müzikler, izlediğin filmler, reklamlar bunun en büyük örneği. Bugün bir çikolata reklamı var, nasıl yiyor kadın?
Dondurma reklamı.
Dondurma reklamları. Şimdi bu dondurmayı mı satıyor? Yani şimdi orada sen onu...
Ne satıyor demeye korkuyorum şu an.
Şöyle, hayır yani temeli bu, hepimiz insanız ve ilkel dürtümüz üremek, soyumuzu devam ettirmek için varız.
Pazarlama stratejisi olarak cinsellik zaten her zaman
Kurduğumuz ilişkiler de hep bunun üstüne. Evet,
Eşleştiriyorlar oradan.
satar.
evet ama onu o kadar...
Seksi kadın, iyi bir araba.
Evet,
Erkeğe giden mesaj şu: iyi araban olursa seksi bir kadın elde edersin.
evet, kesinlikle.
Kadın da şunu düşünüyor: seksi olursan iyi bir erkek, yani arabası olan bir erkekle ilişki olabilirsin.
Evet, seçilen
Tuzağa
Match
olabilmek, kadın için.
düşme Burak, tuzağa düşme.
yaparsın.
Sen de yavaş yavaş o tuzağa giriyorsun.
Bugün kusursuzluğa doğru gidiyoruz. Bence büyük, büyük bir probleme doğru gidiyoruz aslında. İşte bu, ben de kullanıyorum bu app'lerden. Niye? Çünkü hiçbiri normal değil ki. Ben kendimi normal gördüğümde anormal görmeye başlıyorum. Çünkü bir kusursuzluk algısı var bizde. En büyük kusur, kusursuz olabilme dürtüsü.
Hı hı. Hele sosyal medyayla daha çok gelişti.
Evet.
Herkes daha iyi nasıl olabilirim?
Daha evet.
Hayatımı nasıl daha güzel yansıtabilirim?
Kendimiz de memnun değiliz. Bana göre seksi kadın, kendiyle de barışık olabilen, dişiliğinin farkında olan, gerçekten de bunu yeri geldiğinde ortaya koyabilen kadın bence seksi. Ama erkeğin de seksi ve seksapalitesinin yüksek olduğu durumları bence zekasıyla ölçülüyor. Ben öyle diyorum. Kadını da mesela zeka pırıltısı olan kadın bence daha seksi bir kadın. Ben bir sapsı olduğum için böyle bakıyorum. Benim istisnam az.
Damacanadan girip.
İç güzelliğinden çıktık ya yine.
Bir de fi algısı var ama herkese güzel gelen o fi algısı baktığında istisnasız o herkese güzel gelen bir algı da var. Bazen bu bir kadında da olabiliyor, bazen bu bir erkekte de olabiliyor. Tabii ki diğer türlü o seksapaliteyi algılayış şeklimiz işte çocukluğumuzdan, işte bize öğretilenler, sosyal çevremizden, hayatı algılayışımızdan, yorumlayışımızdan, izlediğimiz filmden, okuduğumuz kitaptan, dinlediğimiz müzikten, her şeyden değişebiliyor. Yani işte bana seksi gelen ona seksi gelmeyebilir. Ne aradığımla da çok alakalı. Onun ne kadar bende bir satıcılığı var, ben onun ne kadar alma noktasında beni ne kadar götürebiliyor ise o bir satıcı, ben bir alıcıyım. Onun ne kadar fazla o alıcılık kısmı yüksekse aslında hepimiz böyle, pazarlama da bununla alakalı. Bugün Coca-Cola şişesini de satıyor ama başka bir formda satıyor. Bugün dondurmayı da başka bir formda. Buna baktığında her şey aslında seksapalite üstüne kurulu. Her şey bunun üstüne kurulu. Çünkü buraya hizmet etmek durumunda. Bana göre her şey o algının içerisinde. Ama tabii ki insanın kendisini biliyor olması, farkındalığının oluyor olması bunu çok daha kolay ortaya koyuyor olmasıyla da özdeşen bir şey. Kadın eşittir seksi ve seksapalitesi olan diye bakıyoruz. Çünkü doğuran kadın. Yani orada o erkeğin o kalçasına bakması, o göğsüne bakması da ilkel dürtüsüyle ilgili. Ama bu kültürden kültüre, dönemden döneme değişiyor ama.
Yine bir şey söyleyeceğim, sen anladın. Yine bir şey söyleyeceğim, sen anladın. Coca-Cola son zamanlarda ciddi kampanya fikri sıkıntısı çekiyordu. Şu an buradan bir kampanya yönettik.
<laughs>
Coca-Cola suç ortağın. <laughs> Değil mi?
Wow, çok iyi.
Oldu değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Tamam, muhteşem.
Evet. Onedio yazıyor. Anında fikirler bulan mecra.
Harika.
Kristal elma geldi.
Süper. Çok güzel, tamam.
Hemen patentini.
Hemen patentini alalım.
Senden de en kısa zamanda Suç Ortağım isimli kitabını bekliyoruz. Ha bak şimdi koydum ismini ama. Kitabın ismini bilmiyordum. Şu an koydum Surtur.
Artık koyuldu.
<laughs> Gayet çok.
Evet. Ve onun altına bir felsefe bina edebilirsin yani. Biz suç ortağı olalım diye.
Coca-Cola'dan da sponsorluk alırız artık.
Ha o da olur.
<laughs>
O da olur. Ne zaman bitecek?
Var, biraz var. Çok acele etmek istiyorum.
Single mı önce biter, kitap mı?
Bence kitap.
Evet, bence de kitap.
<laughs>
<laughs> O derece. İyi bakalım. Heyecanla bekliyoruz onu da.
Temmuz sonunda da benim ikinci kitabım çıkıyor.
Harika. Ne olacak ismi?
Hı hı. İsmi henüz daha karar aşamasında.
Sen sonradan isim koyanlardansın, anladım.
Aynen, sonradan en son bitirip biz bir karar aşamasında bir isim koyacağız. Bakalım iletişimle ilgili daha çok, yani nasıl iyi iletişim kurarız? Benim terapide kullandığım yöntemleri orada ele aldım. Danışanlarımla nasıl iletişim kurdum, onlarla nasıl güven ilişkisi kurarım, onlarla nasıl yani narsistlerle nasıl başa çıkılır oralarda onlardan bahsettim. Temmuz'da muhtemelen raflarda olacaktır.
İyi. Güzel güzel okuyacağız inşallah. Onu da bekliyoruz. Bitti bugün. Harikaydı. Üçünüze de ayrı ayrı teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Rengarenk bir sohbet oldu. Bir dahakine görüşmek üzere. Sevgiler.
Biz teşekkür ederiz, harikaydı.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.